Karabük'te üç Nisan etkinlikleri çerçevesinde Yaşayan Miras Listesi Festivali'nin açılışı yapıldı. Geleneksel el sanatları ve sanatçıların desteklenmesi, yaşatılması ve gelecek kuşaklara taşınması amacıyla hazırlanan festivalde cam üfleme, bitkisel örücülük, ahşap basmacılık, yazmacılık, geleneksel okçuluk, filografi, telferi, baston, asa yapımı, mücevher sadekarlığı, tel sarma, çini tezhip, minyatür naht sanatı, ipek dokuma, tosya bıçağı, ahşap kilit yapımı, ebru ahşap oyuncak yapımı, kukla ve deri işleme gibi el sanatlarından oluşan standlar sergilendi.
Ne kadar böyle takımlar, takımlarınız? Yeşil yeşil. Abi bir şey dedim anlamadım.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültürel Miras Taşıyıcısı ünvanını alan Mardin, Edirne, Antakya, İstanbul, Kastamonu, Bartın, Zonguldak, Ankara, İstanbul ve Bartın illerinden gelen kültürel miras taşıyıcılar unutulmaya yüz tutmuş meslekleriyle ilgili ziyaretçileri bilgilendirdi.
Dünyalara duyurdu, Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Tek tek örüyorsunuz.
Evet, bunları e, Hatay'daki kadınlar yapıyor. Oradaki bayanlar işliyor bunları. E,
Ben, ben olsaydım siz alırdım bu arada yani.
Geleneksel el sanatçısı olan Aday Gürkan, festival için Mardin'den gümüş telkari alanındaki ürünlerini getirdiğini söyledi.
Ben Mardin'den geliyorum. Kültür Bakanlığı'na kayıtlı somut olmayan kültürel miras taşıyıcısıyım. Telkari alanında, gümüş telkari alanında. E, Mardin'den telkari ürünlerimi getirdim. Hem zanaatımı tanıtmak için hem işte festivale katılmak için. Burada insanlar canlı canlı da e, nasıl yapılıyor, hangi aşamalardan geçtiğini gösteriyorum. Dün biraz yağışlı olduğu için bayağı sakin. Bugün biraz daha hareketli. İnsanlar merak ediyor, soruyor, biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Branşımızı anlatıyoruz, yani mesleğimizi anlatıyoruz.
Geleneksel yay yapımında somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı ünvanı alan Mehmet Demir ise şöyle konuştu.
Kültür Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu kültürel miras taşıyıcısı ve bunu e, bizden sonraki nesle e, aktarmak için bize böyle bir görev verdiler. Allah onlardan razı olsun. Bunun gururunu yaşıyoruz şu anda Karabük'te. Böyle bir festivalde böyle bir e, görev aldık. Gelen e, bizden sonraki nesle buradaki bu yayların yüzyıllardır nasıl, hangi tekniklerle nasıl yapıldığını onlara aktarıyoruz ki işlerinden bir tane meraklısı çıkar ve bu mirası devam ettirir diye. Burada böyle bir gayret içerisindeyiz. Karabük'te ilgisi çok güzel. Özellikle çocuklar Gördükleri zaman uzaktan böyle oku yayı gördüğü zaman bir heyecanlanıyorlar. Zaten burada ok da atıyor onlar keyifle. Onlara oklar hediye ediyoruz. Bu işe işte ilgisini yoğunlaştırıyoruz.
Hatay'dan ipek dokumacılığı sanatçısı olarak gelen Tülay Genç de tek amacının unutulmaya yüz tutmuş mirasın hatırlanmasını sağlamak olduğunu söyledi.
Benim adım Tülay Genç. Hatay'dan, Defne'den geliyorum. Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Aynı zamanda Defne Belediyesi e, kültür işlerinde çalışıyorum, biriminde çalışıyorum. Yıllardır bu işi yapıyorum. Benim işim ipekçilik. İpek kozasının yumurtasından başlayarak ta raflara kadar olan işlemleri hem yapıyorum hem e, eğitmenliğini yapıyorum aynı zamanda. E, tek amacım e, unutulmaya yüz tutmuş mesleği, e, kültürel bir mirasımızı unutmaması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Karabük'e çok teşekkür ediyorum. Kültür Bakanlığımıza, valimize, belediye başkanımıza bizi buraya davet ettikleri için. En azından buranın kültürünü, insanlarını, her şeyini gördük, öğrendik ve kaynaştık. Şu an burada e, Türkiye'nin her yerinde gelen e, yaklaşık otuz sanatçıyız biz burada. E, kocaman bir aile olduk. Herkes bir ilden, herkes bir zanaatı yapıyor.